Beyin ve prostat kanserinin erken tanısı bu Kazak bilim adamlarının Astana Nükleer Tıp Merkezi'nde geliştireceği ilaçlar sayesinde mümkün olacak. İlaçlardaki minimum dozda radyoizotop doktorların tümörü zamanında tanımlamasına ve hastaya doğru tedavi uygulamasına yardımcı olur. Terapi Cumhurbaşkanlığı İdaresi Tıp Merkezi'nin hastanesinde yapılabilir. Burada hastaya radyoaktif bir ilacın enjekte edildiği ve ardından tüm vücudun incelendiği en gelişmiş teşhis kompleksi sunulmaktadır.
Атом энергиясының экономика
Nükleer enerji ekonominin çeşitli sektörlerinde kullanılabilir. Örneğin kanserin teşhis ve tedavisi için üretilen radyofarmasötikler, ülkenin bunun için gerekli tüm kaynakları var. Üretim için petrol ve gazdan aynı radyoizotoplar üretilir. Sadece ham madde değil, ülkemizde üretilen bu tür yeni teknolojiler sayesinde dünya pazarına girerek ekonomiye büyük katkı sağlamak mümkündür.
өнім артқан сайын ол қазақстандардың деңгейі де артады.
Nükleer Tıp Merkezi'nin yedi farklı radyofarmasötik geliştirdiğini de belirtmek gerekir. Önümüzdeki iki yıl içinde iki tane daha oluşturup kullanmaya başlamaya planlıyoruz.